Karşılaşmayı İsviçre Futbol Federasyonu'ndan Massimo Busacca yönetecek. İtalyan asıllı bir İsviçreli hakem Massimo Busacca. Top ve kale seçimi öncesinde iki takım kaptanı şu anda hakemin yanında. Ve işte Galatasaray'ın kadrosu. Kalede Mondragon görev yapacak. Savunmada Hakan Ünsal, Almaguer, Bülent takım kaptanımız Ümit Davala. Orta alanda Ergün, Felipe, Batista, Ayhan. Forvet'te Hasan Şaş ve Arif. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim bu karşılaşma öncesinde Ümit Karan'ı ve yeni transfer Brezilyalı Christian'ı kenarda oturtuyor. Galatasaray yenilirken deplasmanda 0-0 kalmış ve zorlu 90 dakika başlıyor. Maça ev sahibi takımın vuruşuyla başlandı. Ayhan ileriye doğru uzattı. Rakip yer alanda Galatasaray'dan kimse yok. Arif koştu ama topa uzak. Ignashevich. Arif karşıladı onu. Kaleci Ovchinnikov. Hasan. Hakan Ünsal. Şimdi Ümit. Felipe. İyi sakladı topu Felipe. Ona yapılan hareket bir faul. Loskov. Hareketlenen Julio Cesar. Julio Cesar topu kurtarmak isterken Hakan Ünsal'dan köşe gönderindeki yardımcı hakem korner işaret ediyor. Lokomotiv Moskova köşe vuruşu kullanacak. Evet, az önce sizlere Galatasaray'ın Rus takımlarıyla oynadığı karşılaşmalardaki istatistikleri verdim. Şu ana kadar Rus takımlarına deplasmanda gol atamadı Galatasaray. Bu akşam bu şanssızlığını, bu grafiğini olumlu yönde bozmasını istiyoruz. Sarı Kırmızı ekibin topun gelişine voley denemesi. Almaguer kademede pası Ümit'e. Ondan şimdi Ergün'e. Ergün derinlemesine oynadı Arif'e. Arif ceza sahasına girdi. Arif karşı karşıya, açısı dar. Arif vuruyor. Top direkten döndü. Galatasaray gole çok yaklaştı. İlk pozisyon Arif'ten ceza sahasına dar açıdan girdi Arif. Savunmaya da çarptı top. Ters bir vuruş oldu kaleci için. Direkten geri geldi. İşte pozisyon tekrar görüntüde. Galatasaray'ın golcüsü Arif. Açısı dar. Ayak koyan Ignashevich. Top direkten geri geldi. Şimdi orta Ergün'den. Maminov vurdu kafayı. Ayhan rakibin üstüne yüklenince İsviçreli hakem faul işaret etti. Serbest vuruş kullanacak Lokomotiv Moskova.
Savunmayı orta alana kurmak istiyor Lokomotiv Moskovalı futbolcular. Şimdi Julio Cesar. Julio Cesar vurdu dışarıya. Kalemizde büyük bir tehlike atlattı Galatasaray savunmasında. Bir anlık boşluk, Brezilyalı Julio Cesar topu dışarı gönderdi. Lokomotiv Moskova'nın savunma oyuncuları, geride üçlü bir savunma düzeni var. Ve bu üçlü oyunu Galatasaray yarı sahasında yıkabilmek için Lokomotiv Moskova açısından. Şimdi uzun top. Almaguer karşıladı. Sert bir vuruş, Mondragon kornere çeliyor. Üstüne gelmesine rağmen çok sert vurdu Julio Cesar ve top kornere gitti. Ümit Davala. Felipe. İlk hareket güzel. Felipe'yi yine faulle durduruyorlar. Faulü yapan futbolcu Nizhegorodov. Pozisyon tekrar görüntüde. Ümit Davala hemen oyunu başlattı Felipe'ye. Ondan Hasan. Şimdi Ümit. Ümit'in ortası. Arif'e açtı top. Ese vurdu kafayı. Taç Galatasaray'ın. Hasan. Ergün. Orta şansı arıyor. Ergün. Şimdi Hasan. Önünde boşluk. Hasan yerden oynadı. Arif topun üstünden atladı. Ümit Davala vuramıyor. Atak sürecek. Ergün bu kez orta. Yine savunma. Bu kez Maminov'la karşıladı. Devam ediyor Galatasaray. Sert bir vuruş kaleci. Offside bayrağı kalktı Ümit Davala için. Ama Galatasaray'ın şu baskısı Lokomotiv üzerinde bunaltıcı bir etki yaptı. Arka arkaya ortalar ve işte bu son vuruşta Ümit Davala için offside bayrağı kalktı. Hasan ileri çıktı. Felipe sol tarafta boşluk var. Felipe'nin pası Hasan'ın önüne. Hasan sıyrılırsa tehlike. Hasan topun gelişine vuruyor. Savunmaya da çarptı top oyun alanının dışında. Korner. Hasan Şaş baktı. Arkadaşları geride kaldığı için de kaleye vurdu. Drozdov. Loskov. Buznikin ceza sahamızda boşluk, Mondragon ayağıyla çıkarttı. Atak sürüyor. Top oyun alanının dışında. Savunmaya çarptı top. Yön değiştirdi. Büyük bir tehlike atlattı Galatasaray kalesi. Maçın başında da buna benzer bir pozisyon bulmuştu Julio Cesar'la. Lokomotiv Moskova Galatasaray savunmasında ikinci kez verilen bir açık.
Maminov, Loskov, Mondragon. Çok önemli bir pozisyon. Mondragon uzandı. Şimdi kontratak arıyoruz. Arif koştu. Araya giren Drozdov. Tekrar Arif'in önünde. Hasan geldi yardımına. Arif'e yapılan hareket faul. Mondragon'un arka arkaya iki başarılı kurtarışı. Az önceki pozisyon son anda ayağıyla gole izin vermedi Kolombiyalı file bekçisi. İkinci pozisyon burada savunmaya çarptı, top kornere gitti. Galatasaray da bunun bilincinde ve ilk maça puanlarla başlamak istiyor sarı kırmızı temsilcimiz. Şimdi Felipe yerde, hakem hemen pozisyonun yanında ve faul işaret ediyor. Serbest vuruş kullanacak Galatasaray. Kaleyi tam karşıdan gören bir nokta ama mesafe hayli fazla. Pas Julio Cesar'a. Karşısında Almaguer. Julio Cesar. Almaguer dengeli bir şekilde bastı ve bırakmadı Julio Cesar'ı ama ikinci pozisyonda Julio Cesar topla son oynayan futbolcu olunca hakem out'u gösteriyor. İşte tekrar izliyoruz. Faul beklentisi var Lokomotifli futbolcuların. Hakem hiç oralı değil. Hakan Ünsal. Şimdi Batista. Almaguer. Felipe. Hasan. Tekrar Felipe'ye. Arif hareketli. Felipe kaleyi düşünüyor. Yavaş bir vuruş. Lekgetho topu kaybetti. Arif çabuk oynadı. Hasan. Hasan ayağından bir an açtı. Şimdi tekrar Felipe. Felipe'nin pası Hasan'a. Hasan'dan Ergün'e. Ergün sağ ayağıyla vuruyor kaleye direkten. Top direkten döndü. Ağlara gitmedi. İnanılmaz bir pozisyon. Ergün sağ ayağıyla çabuk kullandı vuruşu. Hemen vurdu. Top direğin içine çarptı. Çizgiye paralel bir şekilde gitti. Herkes gol diye ayağa kalkarken bizim de beklentimiz gol yönünde olurken işte büyük şanssızlık. İkinci kez top direkten geri geliyor. İşte Ergün sağ ayağının içiyle top kaleciyi açtı. Direğe çarptı. Çizgiye paralel bir şekilde ağlara gitmedi ve top oyunun dışına gitti. Out'a. Galatasaray'ın gole çok çok yaklaştığı bir pozisyon daha. İkinci kez top direkten geri geliyor. Önce Arif'le sonra Ergün'le. Maminov. Ayhan karşıladı onu. Gerçekten de büyük şanssızlık. Böylesine önemli bir karşılaşmada iki topun direkten dönmesi. Özellikle az önceki pozisyon.
Moskova'dan bir kez daha mutlu akşamlar. İkinci yarı birkaç saniye önce başladı Galatasaraylı futbolcuların vuruşuyla ve ikinci yarı öncesinde Fatih Terim bir değişiklik yaptı. Ayhan'ı oyundan aldı ve onun yerine Fabio Pinto'yu görevlendirdi. İkinci yarı öncesinde Moskova takımında da bir değişiklik var. Buznikin forvet oyuncusu çıktı ve onun yerine Pimenov görev yapacak Lokomotiv Moskova'da. Felipe Arif'le yardımlaştı. Felipe sokuluyor. Arif hareketli. Felipe kaleye baktı. Kalecinin üstüne Arif vuramadı. Çok sert vurdu Felipe. Ara pası olarak da kullanabilirdi. Arif ve Fabio Pinto savunma derinliğinde çizgi halindeydiler savunmayla birlikte. Felipe kaleyi tercih etti. İlk kez Lokomotiv Moskova Teknik Direktörü Yuri Semin de oyun alanının kenarına kadar geldi. İşte az önceki bu vuruş, bu pozisyon sonrasında yaşanan bir gerginlikten dolayı olsa gerek. Evseev. Savunmamızda bir anlık boşluk. Lekgetho, Mondragon. Bir anlık kademe hatası Lekgetho'yu pozisyona soktu. Güney Afrikalı futbolcunun vuruşunda top Mondragon'un üstüne geldi.
Являемся воспользоваться и нижнего яруса нижней трибуны.
Felipe.
Последним покидает стадион болельщики команды «Galatasaray».
İki oyuncu karşısında. Felipe'nin pası. Fabio Pinto. Fabio Pinto'dan orta ceza sahasına.
Спасибо.
Bir kafa Sarr'dan ve gol! Top ağlara gidiyor, gol! Muhammed Sarr oyuna girdi ve golünü attı. Sarr Fatih Terim'e koşuyor. Gol Muhammed Sarr'dan. Galatasaray 1-0 öne geçti. Rusya'da şu ana kadar gol atamayan Galatasaray ilk golünü Muhammed Sarr'la buluyor. Oyuna girdikten 2 dakika sonra arka tarafta kendini çok iyi unutturdu ve Muhammed Sarr'ın attığı golle Galatasaray Lokomotiv Moskova karşısında 1-0 önde. Büyük bir sevinç yaşıyor Muhammed Sarr.
Goal Adama Mohamed Sarr, number 20.
Golü attı. Fatih Terim'e koştu. İşte nefis bir kafa vuruşu Senegalli futbolcudan ve Galatasaray Lokomotiv deplasmanında 1-0 önde.
Goal scored by Adama Mohamed Sarr, number 20.
71. dakikada gelen golle. Hatta düzeltiyorum, 72. dakikaya ilk saniyelerinde geldi gol. İşte Felipe'nin pası. Fabio Pinto kafasını kaldırdı, baktı. Ortası arka tarafa doğru. Muhammed Sarr çok iyi yükseldi ve kalecinin uzanamayacağı köşeden topu ağlara yolladı. Şampiyonlar Ligi'ne bir galibiyetle başlamaya çok yakın Galatasaray, bitimi 18 dakika kaldı. Sarr yerde, ona yapılan hareket faul. Sennikov'un ortası, Mondragon için rahat bir top.
Galatasaraylı taraftarların 2000'i aşkın sarı kırmızılı taraftarın büyük tezahüratı var şu dakikalarda galibiyet golünden sonra. Muhammed Sarr. Arif'e doğru. Şimdi Arif topla buluştu. Fabio Pinto ceza sahasına doğru hareketli. Onun pası Felipe'ye. Felipe. Karşısında Evseev. Felipe. Hakan Ünsal. Şimdi Ergün. Ergün'den derinlemesine Arif ikinci gol şansı ve gol! Gol! Arif! Arif 2-0 oldu. Galatasaray iyice rahatlıyor. Artık 3 puan cepte. Galatasaray Arif'le 2-0. Ergün'ün nefis pası sonrasında Arif topu kalecinin yanından nefis bir şekilde plaseledi ve ikinci gol geldi. İşte Ergün savunmanın arkasına Arif topla buluşuyor. Açısı dar ama topun gelişine hemen kalecinin yanından plase yapıyor ve durumu 2-0 yapıyor. Artık Şampiyonlar Ligi'ne Galatasaray'ın 3 puanla başlaması çok daha kolay. Çünkü bitime 9 dakika var. 81. dakikada Arif'ten geldi gol. 72 Muhammed Sarr, 81 Arif. Tribünleri Muhammed Sarr ve Arif'in attığı gollerle Galatasaray Lokomotiv Moskova karşısında 2-0 önde deplasmanda. İşte Arif'in nefis golü, akıl dolu bir vuruş yaptı. Ergün'ün bu harika pası sonrasında Arif topla buluşur buluşmaz tek top, hiç oyalamadan Pimenov'un pası. Evseev ceza sahasında, kalemizde tehlike. Mondragon yine başarılı. Gerçekten çok güzel bir maç çıkarttı Mondragon. Kalede yaşanan bütün tehlikelerde sahneye çıktı ve gole izin vermedi. Fatih Terim kızgın. Çünkü bu dakikalarda bitime 5 dakikalık bir süre kala Lokomotiv Moskova'nın atacağı bir gol ev sahibi takımı büyük havaya sokardı beraberlik için. Mondragon'un buradaki başarısı işte bu açıdan çok önemliydi.
Дамы и господа, повторяем вам порядок покидания трибуны. Первый приглашение.
Felipe yine iyi sıyrıldı. Pas Fabio Pinto'ya doğru. Fabio Pinto hareketlendi. Kademede Sennikov. Maminov. Pimenov. Almaguer şu anda oyuna dahil oldu. Pimenov. Top hala Pimenov'da. Maminov. Oyuna girer girmez kafayı vuruyor Almaguer. Drozdov. Maminov.
Maminov uzaktan şansını deniyor. Hakem pozisyona yakın topun savunmaya çarptığını işaret etti ve köşe vuruşu kullanacak ev sahibi takım. Lokomotiv Moskova'nın 6. korneri bu. Galatasaray 5 köşe vuruşu kullandı şu ana kadar. Özellikle Türkiye Ligi'nde geride kalan 5 maça bakıldığında Galatasaray'ın ikinci yarılarda maçın sonlarına doğru temposunun düştüğünü gözlemlemiştik. Ama Fatih Terim çok farklı oynayacaklarını Şampiyonlar Ligi'nde ifade etmişti Kocaelispor maçından sonra ve işte bu fark bu şekilde ortaya çıktı. Ligde genellikle ikinci yarıda maç sonlarına doğru oyundan düşen Galatasaray burada son 20 dakikada bulduğu iki golle Lokomotiv Moskova karşısında Moskova'da 2-0 galip geliyor. Bizden ayrılmıyorsunuz. Az sonra tekrar birlikte olacağız. Galatasaray 2, Lokomotiv Moskova 0 maçı sonucu.